Kadere çarpan dua dünyada netice vermez. Halisane hiçbir dua reddedilmez. Allah-u Azimüşşan Kur'an'da duanız olmasa ne, sizin ne kıymetiniz olurdu diyor. Şuna bak. Allah nezdindeki kıymeti sağlayan bizim duamız. Çünkü dua acziyeti ifade eder. Ben ağrı kesici alıyorum. Sağmıyor, yarı ağrı kesmiyor. Kaç defa feryat ettim. Ya Rabbel Alemin. Dua fayda vermiyor, ağrı kesici fayda vermiyor. Ben ne yapayım? İşte bu acziyet. Bu acziyet sırtın duvara vuruyor. Kul olduğunu anlıyorsun. Kulluğun idrakine eriyorsun. İşte duada bu hikmet var. Kendi acziyetini anlıyorsun. Çalınacak tek kapı Allah'ın kapısı. Ya Rabbi lütuf senden diyorsun. Ya Allahu ya Mu'in. Ya Allahu ya Mu'in yalvarıyorsun. Allah senin feryadını duyuyor. Lakin takdir ettiği bir şeye, onun takdir ettiği bir şeye denk geldiyse senin isteğin, o senin isteğinin karşılığını ahirette veriyor. Ahirette defteri amalimiz dağıtıldığı zaman çok insan itiraz edecek. Bana yanlış defter verildi. Bu sevabı işlemedim bu defterde, benim defterde yazılı. Bu günahı işlemedim, benim defterde yazılı.